Adı yok izleyicimizin, kısa iletiyle gelmiş telefonla, diyor ki Türk alfabesi soldan sağa mı yoksa sağdan sola mıydı diyor mesela. Ön Türklerin alfabesi önemli bir soru.
Başlangıçta sağdan soladır. Ön Türk alfabesi sağdan sola yazılır.
Yani Arapça gibi idi.
Fakat Etrüsklerde soldan sağa olmuştur.
Bugünkü gibi.
Bugün gibi. Fakat yayıldıkları yerlerde istikamet değiştirmiştir. Hatta başlangıçta bazen kaya üzerinde karma karışıktır. Yukarılıklı aşağılıklı falan filan. Fakat esasında sağdan sola doğru yazılmıştır.
Yelda Karıncaoğlu, İnönü Üniversitesi personel sunucusuymuş. İzleyicimiz diyor ki elektronik iletisinde, benim merak ettiğim şu, uygarlığın temelini oluşturan ön Türkler nasıl oldu da şimdiki uygarlığın gerisinde kalan veya yönetilen bir millet oldu?
Efendim <laughs> biraz full.
Yani birdenbire 16 bin yıl arkasından bugün değil tabii, arada o yüzlerce yıl, binlerce yıl neler oldu onu ayrıca tartışmak lazım ama sizin yanıtınızı alalım.
Efendim bir defa göçler dolayısıyla dağılma oldu. Anlatabildim mi? Göçler dolayısıyla dağılma oldu. Ondan sonra en büyük faktörlerden bir tanesi 708'den itibaren Kuteybe'nin Horasan'dan Orta Asya'ya girmesi ve Türkleri İslamlaştırması. Dolayısıyla İslam kültürüne dönüş bizim ön Türk kültürüne büyük darbe olmuştur. Önce yazı bir defa kendi yazımızı terk ettik. Değil mi? Ön Türk yazısını terk ettik. Bunun yerine Arap alfabesini aldık. Arap alfabesini alınca Arap alfabesiyle birlikte, Arapça ile birlikte, dinle birlikte onun getirdiği kavramlar geldi. Bütün bunlar
Ama Osmanlıca Arap alfabesinden farklı bir şey.
farklı bir şey ama tabii ilerlemiş hali. Ben 708'den başladım.
Mesela Farsça'nın da etkisinde kalındı. Farsça da farklı bir şey.
Evet. Yani din dolayı etkisi kaldı, evet.
Demek ki bölge dillerinin etkisinde kaldı. Pek çok izleyicimiz tek tek sormuş. Bir izleyicimiz de bu tek tek soruları içine doğmuş gibi hepsini topluca sormuş. Şimdi Nihat Erdin isimli izleyicimizin topluca sorduğu soruları okuyorum. Ama bu tek tek maddelediği, madde halinde sorduğu sorular birçok izleyicimizde birer soru halinde var. Her biri bir program konusu ama hızlıca gidelim. Mesela diyor ki Sayın Tarcan, Orhun abidelerini atalarımız at sırtında mı yazdı? Yani hani göçebeydi, at sırtındaydı Türkler deniyor ya.
Bir defa efendim, Türk kültürü maalesef bu Batı'nın propagandası, biz göçebe değiliz, göçmeniz. Ondan sonra at sırtı meselesi başkadır. Uygarlıklar su kenarında doğarlar.
Bu uygarlığımız maalesef aramayacak.
Demek ki biz dağda değil su kenarında yaşamışız.
Su kenarlarında yaşarım. Vadilerdeki su kenarlarında. Su olmadan uygarlığın olmasına imkan yok.
Peki altın elbiseli adam adı verilen muhteşem altın zırhı, dünyada bir eşi benzeri olmayan bu zırh at sırtında mı yapıldı diyor.
Evet. At sırtı nereden çıkıyor zaten? Nerede yapılması gerekiyorsa elde, atölyede değil mi?
Yani bir yerleşiklik ifadesi, uygarlık için yerleşmek gerekiyor.
Yerleşmeydi gayet tabii. At sırtında dolaşanda bir defa ilk şehirleri kurmuş oluyoruz biz. Dinleyicimiz şunu bilmeli ki Türkler ilk kentleri kuranlardır. Çok değer verdiğim bir hatta bulunduğu meslekte en ileri seviyeyi bulmuş olan bir entelektüel dostumuz diyor ki Türkler hiçbir şekilde bir şehri sıfırdan başlayarak kurmamışlardır diyor. Buna hemen cevap vermek istiyorum. Türkler 3 tane büyük başkenti kurmuşlardır. Birincisi Roma'dır. Up Urum. Etrüskler tarafından kurulmuştur. Up kelimesi İngilizceye aynen geçmiştir biliyorsunuz. Up diye okunur. Urum bayındır demektir. Bayındır olan merkez yani başkent. Up Urum Orta Çağ'da Orta Asya'da Purum derler Roma'ya. Gelelim İstanbul'a. İstanbul'u kuranlar ön Türklerdir. Oy Urum Atın İstanbul'da kurulan ilk devletin adı milattan önce 6. yüzyıla aittir ve İstanbul'un ilk adı Oy-O'dur. Demek ki İstanbul'u kuranlar Konstantinopol değil, Konstantin değil, doğrudan doğruya ön atalarımızdır. İkinci başkent. Üçüncü başkent şeydir, Pekin'dir. Bir defa başlangıçta Çinler Tibet yaylasında bulunmaktadırlar. Sonra deniz kenarına gitmişlerdir ve Çin'de ilk devletleri kuranlar bizim atalarımızdır. İlk başkentin ismi Uşuntung Boluk'tur. Sonra gene Türkler gelmişlerdir. Hamboluk olmuştur. Üçüncü seferde Beijing olmuştur. Anlatabildim mi? Ya, Pekin olmuştur.
Beijing, Pekin yani bugünkü.
Yani bir defa en başta üç tane büyük başkenti kuranlar Türklerdi. Bunun dışında Üst Asya'da bugün Rusya'da bulunan şehirlerin çoğu Türkler tarafından kurulmuştur.
Ama İstanbul'a gelelim. Bunların hepsi çok önemli. İstanbul daha da önemli. Konstantin değil, ön atalarımız kurmuştur İstanbul'u diyorsunuz.
Kurmuştur. Evet. Bunu şeyde okuyoruz. Ömre Binbaşı'nın 1000 yıllık Türk tarihini taşa vurdurmuştur. Tariyat yazıtı. Tariyat yazıtının İkinci bölümün, 15. bölümünün ilk satırında bunu okuyabiliriz. Oy urum atın oy oğu diye başlar. Oy urum atın oy urum devletinin başkenti diye ilk ismi Oy Oğu'dur.
Evet, izleyicimiz de zaten aynı görüşleri savunuyor. Onun için karşı görüştekileri eleştiriyor.
Evet.
Bu soru şeklinde sorduklarını ben o zaman düz cümle haline getirerek söyleyeyim.
Evet.
Türkler bir vuruşta bir atı ikiye bölen çift su verilmiş Türk kılıcını bulmuşlardır. Pazırık urganından çıkan harika harika halıları üretmişlerdir. Altın ve gümüş sikkeleri yapmışlardır. Tanrı Dağı'ndan Tufan'a kadar çölün altından bir ağ gibi örülen 2500 metre uzunluğundaki yerin 100 metre derinliğindeki su kanallarını yapmışlardır. Muhteşem Tac Mahal'i inşa etmişlerdir. Hindistan'dan Güney Azerbaycan'a bütün Asya'yı süsleyen turkuaz kubbeleri yapmışlardır. Ecyat Kalesi'ni yapmışlardır Arabistan'daki. Farabi, İbn Sina, Ali Kuşçu, Yusuf Has Hacip, Kaşgarlı Mahmud, Mahmud Burini gibi pek çok bilgin vardır biçiminde sormuş olalım bunu. Reklamdan önce Sayın Nevzat Erdemir'in sorusu vardı. Ben de bir ek yapmıştım ona. Buyurun o soruyu tekrarlayın isterseniz.
Efendim Tirişin Yaylası'ndaki 35 bin tane resim bahis konusu değil mi?
Evet, evet. Kaya resimleriyle ilgili, evet.
35 bin tane kaya resimleri. Ben oradan bir tane yazıt gösteriyorum. Çilgiri yazıtı. Gördüğünüz gibi bu doğrudan doğruya Profesör Muvaffak Uyanık tarafından Hakkari ile Van arasındaki Çilgiri şeyinde bulunmuştur.
Ekranda göremedik daha. Görelim.
Bir de Kültür Bakanı Namık
Evet, şimdi
Evet.
Kemal Zeybek'in müzeye kaldırttığı bir şeyden bahsediliyor.
gösterirseniz.
İşte müzeye kaldırtılan budur.
Yazıttan. O mu efendim?
Bunu ben bu efendim gördüğümüz bir mermer sütun parçası üzerine yazılmış olan ön Türkçe yazıdır.
Ne şimdi bu gördüğümüz?
Bu milattan evvel 7000 senesine aittir. Halkını kalkındırmış olan bir ermişin hatırasına şey olarak yazılmış bir yazıttır. Milattan evvel 7000'dir. Bunu ben Van'ı ziyaret ettiğimde Van Müzesi'nin bahçesinde buldum. Çünkü ortasında haç olduğu için bunun Hristiyan işi olduğunu zannediyorlardı. Burasında da Ermenice yazı vardı. Bu münasebetle şeyin bahçesinde bulunuyordu.
Bir de benzeri Akdamar adasındaki taşta da olduğu söyleniyor.
Van Müzesi'nin bahçesinde. Onu göstereceğim şimdi. Bunu ben Namık Kemal Zeybek'e söyledim. Hemen emretti içeri alınması için. Fakat bundan bir sene evvel öğrendiğime göre inat etmişlerdir. Gene içeri almamışlardır. Netice itibariyle kitabımı gönderdim. Dedim bunun doğrudan doğruya ön Türk abidesidir. Bu ön Türk yazısıdır. Zannedersem şimdi Van Müzesi'nin içerisine alınmıştır.
Bunu Avrupalılar kapar zaten. Bunu kendilerine ait bir şey sanıp da kapabilirler.
Zannederler. Şimdi efendim isterseniz Ahtamar Adası'na geçelim. Ahtamar,
Ahtamar ya da Aktamar diye bildiğimiz.
Akdamar.
evet, Akdamar diye bildiğimiz ada. Ben orada eşimle beraber gittik, ziyaret ettik. Adanın Batıya bakan yerinde böyle bir şey vardı. Bir körfez vardı. Oraya doğru yürüyordum. Ayağıma şu taş takıldı. Bu taşın ortasında bakın iki tane haç vardı. Bunun etrafında baştan aşağı ön Türkçe yazı vardır. Milattan evvel 7000 senesine aittir. Bu haçın aynı şeklini Aktamar Kilisesi'nin girişinde gördüm. Aktamar Kilisesi milattan sonra 1000'dir. Demek ki bizim ön Türk ön atalarımız Aktamar Adası'nda bundan 8000 evvel bulunmaktadırlar ve bu taşı oraya koymuşlardır. Taşın üstünde de ön Türkçe yazı vardır. Bu Aktamar Kilisesi'nin iki kenarında bulunan haç bugün sözüm ona Ermeni soykırımının anıt şeyidir.